Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni konuğumuz var. Bir de arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim. Brawl Stars kartlarıyla video çekiyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tanıtma yapayım. Gene var. Yeni arkadaşlar, bilirsiniz Gene'yi göstermiştim videolarımızda. Yeni tanıtma videomuzda. Bunu tanıyanlar var artık Brawl Stars arkadaşlar. Kutular gelince ben oynamaya eskiden oynuyordum, şimdi bıraktım arkadaşlar. O yüzden bakın Rucho'yu arkadaşlar, yorumlara yorumlarım kapalıysa bakın arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bunu seven varsa Gene ile Rucho'yu, bunun ikisini seven varsa hemen abone olsun diliyorum. Hemen arkadaşlar şuraya koyuyorum. Bu arada yeni konumuzu söylüyorum arkadaşlar. Gelmeyecek ama ben buradan ona sesleniyorum arkadaşlar. Selamlarım olsun. Kuzey, Akif selamlarım olsun diliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar Dry var. Dr ne? Dry. Ve arkadaşlar Yıl Dry yazıyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Şunu bir iş yapın da arkadaşlar. Durdurun bir videoyu şuna. Bir bakın arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de neyimiz var? Durun arkadaşlar şunu kaldırayım. Bu robotumuzu sevenler varsa da bun, bundan var mı arkadaşlar sizde? Bu Brawl Stars kartlarından olan varsa, isteyen varsa bu Brawl Stars'tan vereyim arkadaşlar, bu Brawl Stars'lardan vereyim diliyorum arkadaşlar. Veririm. Bakın bir de arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim. Bu değil. Var. Oo Jesse. Oo arkadaşlar. Bu var arkadaşlar. Jesse var arkadaşlar. Jesse bunlar arkadaşlar. Ama arkadaşlar bilmeyenler, adını bilmeyenler varsa Jesse yazıyor arkadaşlar bak. Jesse aynen. Arkadaşlar bunun köpeği var. Bak hayvanı var bunun. Bunun hayvanı var, köpek dediğim. Hayvanı var bunun. Evet. Ramsey Memzi var. Ay, şöyle tanıtmam lazım. M S varmış. M S. M S. Bak M S. Şöyle yaklaşayım. M S var arkadaşlar. M S var. Mortis var arkadaşlar. Mortis. Mortis karakterimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar bunları seslen seslendirenler var ha. Bu, bu karakterler var ya, Piper. Piper de varmış arkadaşlar. Piper. Piper'in arkasına bakın arkadaşlar. Bir de şu çok güzel değil mi arkadaşlar? Arka